Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Maalesef bugün çok üzücü haberlerle sarsıldık. Hakikaten zaten benim evvelden beri değindiğim gibi yani uğursuzluğu devam eden gün tam da çarşambaya denk geldi. Birçok musibetin, belanın, felaketin zaman dilimi olmuş. Bugün de tabii ki Müslümanlara uğurlu mazlumlara uğurlu zalimlere uğursuz kafirlere uğursuz bir gün. Çünkü Müslüman'a hiçbir zaman uğursuzluk söz konusu olmaz. Çünkü Müslüman Allah'a iman etmiş, ahirete iman etmiş, zulme rıza göstermemiş, zalime boyun eğmemiş, dik duruşunu sürdürmüş, Allah için yaşamış, Allah için ölmüş, şehit düşmüş. Bugün bin küsur belki de kardeşimiz Mısırlı Müslüman kardeşimiz el sünnet kardeşimiz rahmeti rahmana kavuşmuş, şehit olmuş. Onlar için sorun yok, onlara bir sıkıntı yok. Onlar Allah'ın de ahyadır, onlar dirilerdir, onlar merzuk, merzuklardır, rızıklandırılmışlardır, onlar ferahnaktırlar. Kur'an-ı Kerim ifadeleriyle onlar kendilerine gelmemiş, arkalarından yetişecek olan diğer müminlerle müjdelenmişlerdir. Onlara size korku yok, üzüntü yok sizin arkanızdan Allah yolunda şehit olacak diğer Müslümanlara da korku yok, üzüntü yok. Müjdesine nail olmuşlardır. Onlara ne sorun var? Madem ki ölüm haktır, madem ki ecel mutlaka ulaşacaktır. Boşuna boşuna yaşamaktansa, boşuna ölmektense, fuzuli yerlere can vermektense, kan dökmektense Hz. Hüseyin Efendimizin buyurduğu gibi madem ki bu canlar ölüm için yaratıldı, bir kişinin Allah yolunda öldürülmesi vallahi eftaldir. Bu itibarla Allah yolunda öldürülenler mutlaka hayatlarını değerlendirmiş olurlar. Ölümlerini kıymetlendirmiş olurlar. Ahirette derecelerini yükseltmiş olurlar. Zaten ecel ileri geri yapmaz. O vesileyle ölmese başka vesileyle ölecek. Çünkü zamanı geldiğine göre o ileri geri yapmayacağına göre bu itibarla zalimler Müslümanlara silah çekenler mümin erkekleri ve mümine kadınları Buruş suresinin ayetinde zikredildiği üzere fitneye düşürüp yakıp yıkıp öldürüp sonra da tevbesiz ölenlere cehennem azabı vardır ve çok yakıcı azaplar vardır. Onlar zalimler kendi akıbetlerini düşünsünler bakalım. Ebedi cehennemde sonsuza kadar yanacaklar hiç ölemeyecekler. Güzel bir hayatla da dirilemeyecekler. Neler çekecekler? Ama Müslümanlar Dünyada çektikleri e, bu sıkıntı şu anda bitmiştir. E, ve onlar artık huzura ermişlerdir. Rahata ermişlerdir. E, bu yüzden bir yandan tabi üzülüyoruz ama Allah Teala sizden şehitler almak istiyorum. E, Ayet-i Kerimesinde Ali İmran Suresinde buyurduğu üzere de tabi ki şehitlerimizde olacaktır. Bu kaçınılmazdır. E, Sahabe-i kiram da can verdiler. E, Birçok e, ümmet, e, kıymetli zatlar bu yolda şehit düşerek İslam bize bugüne kadar geldi dinimiz bize selametle ulaştı elhamdülillah kafirlerin bin bir türlü hile ve desiselerine ve fitnelerine rağmen bugün e, dünyada e, hakikaten en güçlü din tek din İslam'dır e, gücü itibariyle kuvveti itibariyle hücceti itibariyle İslam'dır bunda tabi şehitlerimizin çok büyük payı vardır bu vesileyle e, Mısır'da eee bugün şehit olan tabii ki sayı hakkında rivayet muhtelif geliyor ama herhalde bini aşkın olduğu söyleniyor. Allah Teala'dan onlara çok rahmetler, bereketler, yüksek dereceler, nurlar, ecirler, sevaplar, şehadet makamları niyaz ederiz. Rabbim lütuflarını, keremlerini onlardan eksik etmesin. Rabbim fazlu keremiyle 10 on bin kadar yaralı olduğu söyleniyor. Allah'ım yaralılara acil şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar ikram eylesin. Yaralarını sarsın Rabbim. Fazl-ı Kerem'in eskisinden ziyade sıhhat afiyete onları malik eylesin. Allah'ım Mısır'a ve şair İslam vatanlarına acil sükunet, çekinet, İslam üzere huzur ve istikrarlar yade eylesin, nasip eylesin, müyesser eylesin. Ee, Muhammed Mürsi e, ağabeyimizle Allah Teala halas eylesin. Bir ve hapisten Diğer Müslüman kardeşleri de Allah hapislerden halas eylesin, esaretten halas eylesin. Hapis e, durmakta zor, tutsak kalmakta zor. Şehit olan özgürlüğüne kavuşuyor ebedi ahirette. Caferi Tayyar gibi kanatlanıp uçuyor şehitlerin ruhları. Yeşil kuşların havsalelerindedir. Havsalelerindedir diye sayhat şerif var. Cennetten istediği yere dolaşırlar. Şehitlik çok rahatlıktır. Ama ee, tabii ki kalanlara daha büyük sıkıntı oluyor Allah'ım hepimize onlara da bize de bu yolda devam, sebat, istikamet nasip eylesin, kaymaktan, caymaktan şüphelenmekten, korkmaktan kaçmaktan muhafaza eylesin ee, ve e, bizleri de onlardan sonra fitneye düşürmesin onların ardından fitneye düşürmesin İç savaştan, dış savaştan vatanımızı ve seher İslam vatanlarını Rabbim muhafaza eylesin. Amin diyen siz kullarına da, biz kullarına da Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Şehitlerin ruhlarına dağlar emsali rahmetler halinde sevaplar fasıl olması niyetiyle buyurun el Fatiha.